Evet değerli arkadaşlar, bugün de Citroen Berlingo aracın plaka aydınlatma lambalarını değiştireceğiz. Ampul değişimine götürdüğümüz zaman ustalar ana kasanın ayaklarını kırmışlar. Devamlı sallanıyordu. Şimdi kendimiz değiştireceğiz. Eğer sizler sadece patlak ampulü değiştirecekseniz sadece bu kapağı sökerek değiştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi tornavidayı hafifçe sokup çevirerek çıkarabilirsiniz. Evet, şimdi lambanın ana kasasını değiştirmeye başlıyoruz arkadaşlar. Eğer lamba kapağı var ise ilk önce kapağı çıkarmamız lazım. Çünkü alan çok dar olduğu için kasayı bu şekilde çıkarmamız mümkün değil. İkinci lambayı değiştirirken de göreceksiniz. İlk önce kapağı çıkarıp daha sonra kasayı çıkarmaya çalışacağız. Gördüğünüz bu kasa ve diğer yandaki kasanın ayak tırnakları kırık. Gördüğünüz gibi çekmeyle geliyor. Şimdi kasanın arka soketini çıkarıyoruz. Bunun için yine düz tornavidayla alttaki bu damağa bastırıp tırnağını kurtarıp asılıyoruz arkadaşlar. Parçayla gelen ampulü takmayacağız arkadaşlar. Şimdi e, beyaz ışık veren ampulle parça üzerinde gelen e, ampulü değiştirip öyle monte edeceğiz. Ampul değişimi de oldukça rahat arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fiş söküp takar gibi e, sistemi var. Kasayı yerine monte ettikten sonra e, kapağı kasanın iki yanındaki bu tırnaklara bastırarak kilitleyeceğiz. Bu işi yaparken ilk önce kapağın bir kenarını e, tutturduktan sonra tornavidayla diğer kenarından bastırarak bloke ettireceğiz. Evet, şimdi kasanın arka elektrik soketini takıp yerleştireceğiz. Soketin tornavidayla bastırıp çıkardığımız tırnaklı kısım altta kalacak şekilde kasayı yerleştireceğiz. Lambanın kasayı yerine monte etmeden denemesini yapıyoruz gördüğünüz gibi. Lambamız çalıştı. Şimdi kasayı yerine yerleştireceğiz. Yerine tamamen yerleştireceğimiz bu kasanın nasıl çıkarılacağını videonun ileriki bölümlerinde göstereceğim arkadaşlar. Kasayı dengeli bir şekilde yuvasına götürüp bastırınca gördüğünüz gibi kendisi kilitliyor arkadaşlar. Kasadan sonra şimdi de dış kapağı monte edeceğiz. İlk önce kapağı araya sokmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi tamircilerin vermiş olduğu hasardan dolayı dış kapağı takmakta zorlanıyoruz arkadaşlar.
Kasayı ara boşluğa soktuk. Şimdi kasadaki yerine bloke ettireceğiz arkadaşlar. Videonun başında da dediğim gibi ilk önce kapağın bir kenarını yerine oturtturuyoruz. Diğer kenarını ise tornavidayla bastırarak bloke ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi hepsi bu kadar arkadaşlar. Ee, şimdi diğer kenarın lambasını da değiştireceğiz. Videonun yine başında söylediğim gibi ilk önce kapağın çıkması lazım arkadaşlar. Şimdi kapağı sökeceğiz ilk önce. Kapağı sökmek için e, tornavidayı kasa ile kapak arasına sokup hafifçe tornavidayı çevirerek çıkarıyoruz arkadaşlar. Eğer sadece lamba değişimi yapacaksanız e, bu işlem sizin için yeterli gelir. Görüntüler size e, tekrar edilmiş gibi gelebilir ama e, birazdan sağlam kasanın yerinden nasıl çıkarılacağını da göstereceğim. Yine bu gözün ampulünü de beyaz ışık veren ampulle değiştiriyoruz. Yine kasayı yerleştirmeden ampulümüzün denemesini yapmayı ihmal etmiyoruz arkadaşlar. Şimdi kapağı takacaktık. Maalesef ufak bir hata yaptık arkadaşlar. Kasanın alt izolasyon contasını koymayı unuttuk. Şimdi söküp tekrar takacağız. Bu iş için iki adet düz tornavida kullanacağız. Tornavidaların uçlarını lamba kasasının iki kenarından lamba kasası ile kaporta arasına yerleştirip hafifçe e, içe doğru bastırarak kendimize doğru çekerek çıkarıyoruz arkadaşlar. Tornavidaları iki taraflı dengeli bir şekilde bastırmamız gerekiyor. Gördüğünüz bu izolasyon contasını koymayı unutmuşuz arkadaşlar. Tekrar yerleştirip yerine monte edeceğiz. Evet değerli arkadaşlar, montaj işleminin sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen.